Kayıtta mıyız? Evet. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Forza Horizon'un değişik bir tane oyunu varmış. Değişik bir oyun buldum. Forza Horizon'dan değişik bir oyun böyle. Güzel bir oyun. Yani bayağı iyi bir oyun. Hatta bayağı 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 iyi oyun. Bunu Play Store'dan yükleyebilirsiniz telefonunuza. İsmini açıklama kısmına vereceğim. Girebilirsiniz. Modifiye falan ettik mi biz arabayı? Etmişiz. Hemen maça girelim, başlatacağım. Evet arkadaşlar, yarışa girdik bir şekilde. Allah, otur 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 otur. Başladı başladı arkadaşlar. Bak şu, ben nitroyu unuttum ama. Buradan şimdi sana arkadan bir <laughs> biz kardeşiz. Neyse. Koş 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 koş. Vallahi koş. Vallahi koş. Vallahi kıl payı aldık. <laughs> Kıl payı yazdı o da. Kıl payı. Kıl payı aldık. Yoksa hiçbir şey olamaz. Allah. Allah. Koş koş koş. Koş koş koş. Sür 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 sür. Sür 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 sür. Am am. Ana bacı gittik. Am. Vallahi bu maçtan sonra bitirsem Allah onu geliyor, ona geliyor, ona geliyor. Arabalar geliyor. Daha da zorlaştı. Böyle değildi ki bu oyun. Aa! Lan durdurdum yanlışlıkla videoyu. Ay. Nitro'ya bak lan. Arkadaşlar, Nitro'yu gördünüz mü? Dur bir daha yap. Gel lan buraya. Neyse. Şimdi Nitro'yu izleyin. Bir daha yapayım mı? Neyse. Ne yapayım mı? Hani vardı ya. Ya şehirde kargaşa yazdı. Şehirde kargaşa yazınca bakıyorum oraya hangi kargaşayı yazdı diye. Yani benlik bir sorun yok arkadaşlar. Birinciyiz değil mi? 5 kişiden birinci çıktık oğlum. Hani vallahi süperiz oğlum ya. Biz boşuna süper değil miyiz oğlum ya? Ben hangi yere gidiyorum? Lan kısa kestirmeden birinci olduk ha. <laughs> Kısa kestirmeden birincilik. Birinciyiz biz. Birinciyiz. Birinciyiz.
Bak 1509 gelmiş. Ya niye ya? Biraz daha fazla vermiyor ki oyun. Asphalt Nitro ismi de. Ben hashtag Asphalt Nitro yazarım. Girirsiniz siz. Girersiniz. Girirsiniz diyorum ben hep ya. Gırırsınız. Sınır yok. Klasik falan diyor. Ben tekerlekleri mi değiştirsem? Şurada tekerlek var. İtalya klasik. Eleme İtalya ters. Mini Cooper is Rhodes diyor. Yok kardeşim, bizim Mini Cooper'ımız. Onlar yetmez yani. Öyle bir Mini Cooper'ımız var. Çok kötü bir Mini Cooper. Anlıyorum. Şimdi tekrar Alper Ters falana gireceğim. Buna gir. Hemen girelim. Arkadaşlar yarış başlamış ve açmamışım. Kendi kendime konuşuyormuşum. Meğerse. Nedense ben de öyle diyorum. Neden ben kimse dinlemiyormuş gibi hissettim. Şimdi gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Birinciyiz de. Adamlar nitroyu almasınlar ya. Mükemmel bir hareket. Barış yarışmacımız mükemmel bir hareket yapıyor. Oo. Bu dünya rekoru oğlum. Bu dünya rekoru. Bu dünya rekoru. O kadar hızlı nasıl gittin? Bir de Mini Cooper'la. 318 sadece zor açılıyordu. Nasıl yaptın? Adamlar şimdi ağzına sıçmazlarsa iyidir ya. Koş koş oğlum koş. Koş. Allah! Nitroyu bak. Hamsi koydum tavaya, başladım oynamaya. Mükemmel sürüş. Tabii ki hızlı. Olayım yani. Mükemmel sürüyoruz biz yani. Ayıp ediyorsun. Allah belanızı versin. Kötü mü sürüyorduk bugüne kadar? Neyse. Neyse. Koş oğlum koş koş koş. Rıza baba, Rıza baba yardırıyor. Allah Allah yağdırmıyor, yağmıyor çünkü yağmur yağmıyor, birisi kaldı. Evet, kestirme yolumuzdan tekrar girdik. Kestirmeyi çok severim bak. Orada direkt güneş gözüktü zaten. Güneşe kestirmeden hop cumburlop diye girdik, cumburlop. Abi ne çarpıyor? Birinciyiz. Bunda da birinciyiz. Hep birinciyiz biz zaten ya. Arkadaşlar son turu atalım bence diyorum. Hadi bakalım. Başka bir maça girelim bu sefer. Arkadaşlar değişik bir yarışa girdik. Nerelere girdik? Polis yarışı. Polis koştur koştur koştur. Şimdi ben bir Garibanım ya. Aa bak sana. Mini Cooper'lı polis mi olurmuş Allah aşkına? Hani bizim orada Alfa Romeo'yla geziyorlar. Hani bizim polislere bak. Elektronik çatlama. Lan Allah cezanı versin. Allah belanızı versin. Böyle arkadan vuruyor. Geliyor. Lan adam çok hızlı uçtu. Nitro aldı gidiyor gidiyor gidiyor. Koş koş koştur koştur polis memuru. Koştur. Allah nasıl? Lan böyle araba mı olur kardeşim, 2 saattir o kadar hızlı gidiyor ki. Ya araba mı değildir bu? Araba değil bence bu ya. Lan gitmeye bakın. Gitmiş orada. Sen bana kimi tartar yapıyorsun? Sen kime tartar yapıyorsun lan? Kime tartar diyorsun? Sen kime tartar diyorsun biliyor musun? Polis memuru. Hamur, hamur, hamur. Yuh adama bak. Adam bildiğin milyoner gibi bir şey yuh ya. Ya 11.250 TL'lik arabam var. Mini Cooper'ı geçti ya. Lan Mini Cooper daha pahalı değil miydi oğlum? Bir arkadan vurayım hacı. Hadi arkadan vursak. Hacı. Hacı ikimiz de çarpsak öyle bir. Hacı ya. Hacı bana niye? Kazanmışız. Uuu, arkadaşlar. Şimdi kapatmak zorundayım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Asphalt'ta daha çok Asphalt Nitro gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.